Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a giriyorum arkadaşlar. Brawl Stars videoları çok isteyen vardır. Ee, oyunu sevenler de vardır. Mobil oyun. Bugün bunu buldum ve bunu oynayacağım. Kupamı da gördünüz. Karakterlerimi görmediniz. Bugün sizlerle direkt oynayacağım arkadaşlar. Hiç bekleme yapmayacağım. Direkt şimdi oyuna girdim. Kanalımızın ismini değiştirdim. P U B G Delisi yaptım arkadaşlar. Böyle bir kanalın ismi. P U B G Delisi Bayburtluoğlu. Benim bu arada Bayburtluoğlu. Bu arada videoya çok hızlı başladım. Laskopat ismim. Beni takip edebilirsiniz. Brav Stars hesabımdan çok iyi karakterlerim. altı bin dokuz yüz otuz dokuz muydu? otuz sekiz miydi? Öyle bir kupam var arkadaşlar. Görürüz, görürüz, görürüz birazdan. Siz de göreceksiniz. Siz göreceğiniz hesabımı hepsini göstereceğim. Savaşçı falan hiçbir şey kalmayacak. Bayağı bir şey göstereceğim ya sizin için. Gol ya. Aha atma, atamadı. Arkadaşlar bu oyunu ben çok seviyorum yani. Ben bayağı bir şey oyunu. Dur dur. Şöyle tutalım. Duralım şöyle. <laughs> Bu oyunu pek oynamıyorum ya. Bu arada arkadaşlar internet sıkıntı olabilir. O Max var. Ya Max var ya Max. Max bizi fena indirir o. Vur. Ya abi direkten döndü ya. Ya abi ben niye direklere hep atıyorum bu dünyada ya? Yer gidelim. Arkadaşlar bu videoya ne olur fazla like atın. Eğer bu videoya like gelirse Brawl Stars videolarına devam edeceğim. Biraz kalın diyorum değil mi? Brawl Stars diyorum. Brawl Stars. Ben böyle demeye alıştım artık. Burada. Bak mesela vurdu ya beni. Bak gör. Last kadar. Hesabımdan beni takip edin. Birlikte oynayalım bu oyunu ve video çekerim. Birlikte oynayalım. Gelin oynayalım yani. Artı sekiz kupa kazandım. Bugün inanılmaz şeyler yapacağız yani bu oyun için. Abi reddet şunu ya. Durmadan istek atıyorlar. Bakın kupamı gördünüz. Ee, altı bin dokuz yüz kırk yedi mega kutu vardı. Onu da açacağız yakında. Şimdi bir el daha savaş topu oynayalım. Sonra şey oynarız. Ödül avı oynarız. Ödül avı. Onu da oynarız. Sonrasında devam ederiz. Ben bro çok seviyorum arkadaşlar. Rocket'ta hasar çok fazla ya. Vallahi billahi hasar fazla. Yakın mesafede de uzak mesafede de bu karakter çok iyi ya. İyi hareket ediyor yani. Bak şimdi arkadaşlar Shelly var. Bakın ben Shelly'yi geçmesini bilirim. Ya bilmedim. Ya keşke demeseydim. Bizim takımda Poco var, Rico var. Şimdi devam edelim. Arada sırada böyle bir harita geliyor. Bu haritada da kale var. Gerçek kale, öldük.
Onu hayır. Oh, gol olmadı az. İyi ki gol olmadı ama biz öldük. Ya Rico ne olur indir şunu ya. Abi ne yapıyorsunuz ya? Pumi. İsme bak, Pumi. Güzel goldü. Ya, helal olsun. Güzel değildi. Öyle uzaktan gol değildi ama gene de goldü. Uf. Uf, indirdim. Ben mi indirmişim ha? Başkası indirmiş. Güzel. Ya bizim takımda Poco var ya. Poco'yu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çok kötü. Eskiden bu oyunu hemen silerdim. Aha, Zoni gol. Gol attık. Ee, çok iyi. Zoni Poco attı. Adamı kötü dedim, iyi çıktı. Allah, indirdim. Bak bak bak, dalıyorum. Bu modda direkt dalacağım. Topu almak için yani dal, dalmaya yoksa. İndirdik, koş. Koş. Vur onu. Gol at. Gol. Gene Zoni. Zoni bence maçın adamı olacak. Aynen, yıldız oyuncu yani, maçın adamı değildi. Bro on yedi rütbe yaptım ya. Bu videoda yani bunu ettiysem çok iyi. Şimdi bir kutu daha açacağız. Sizin için arkadaşlar. Sizin için böyle kutuları açacağım ama karakter çıkmıyor. Videoda da çıkmıyor. E, video, videoda olmadığım zamanda da çıkmıyor ya hakikaten. Oynayabiliriz. Çift hesaplaşma oynayalım ya. Eğlenceli bir şey bence bu çift hesaplaşma. Bana eğlenceli geliyor. Yani arkadaşım da var ama tek tek bile oynayabiliyorsunuz. Ama ben arkadaşlar daha çok seviyorum. Size bu arada konuştuğumu söyledim ama yüzümü göstermedim. Yüzümü göstereyim mi? Arkadaşlar bu videoya iki tane like gelirse direkt yüzümü gösteriyorum. iki like gelirse yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada Yiğit ve Bayburt Doğulu kanalı var ya. Oradan beni görüntüleyebilirsiniz. Videolarım orada biraz kötü. <laughs> İzlemeyin yani. Ama siz izleyin. Orada zaten ben yüzümü kaç kere gösterdim. beş altı kere gösterdim. Bayağı yedi sekiz kere gösterdim yüzümü. Oradan görebilirsiniz. Ya oradan mı yapayım arkadaşlar? Bu arada yorum yazmayı unutmayın. Oradan mı yapayım yoksa burada e, bu kanalda mı video çekeyim arkadaşlar? Hangisini yapayım? Bu arada ben geldim. E, bir el oynayacağız. Yani bir el bu oyunu çok seviyorum ben. Brav Stars videoları her zaman gelecek arkadaşlar. Ama bu videoya iki like atarsanız tabii. Tabii ikinci videoda altı like isterim. Biraz çünkü oyunu tabii ki devam ettireceğiz yani arkadaşlar. Bu oyun öyle güzel bir oyun yani. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirin. Bir oynayın. Beni arkadaşlık isteği yapın. İstediğiniz tabii ki indirmeseniz yani istediğiniz gibi edin. İndirirsiniz. Bu arada arkadaşlar oyunu oynayan var mı? Kupanız kaç? Karakterleriniz ne? Onların hepsini yorumlara yazın. Yorumlarınızda teker teker kalp bırakıyorum.
Şey düşüyordu ya. Bu arada bir versus bir arkadaşlar hesaplaşma maçını yenebilirsek bize helal olsun. Shelly gel buraya Shelly. İndirdim Shelly'yi ama ben de öldüm. Aha ölmedim. Çok iyi. Şu mermiyi bir atsam ya. İndirelim onu ya. Arkadaş ah geldi. Geldi ama ah bizimki öldü. Abi ne ediyoruz biz ya? Abi ben oynayamadım. Ya mermilerim işe yaramadı. Ama bence ikinci olduk. O da çok iyidir arkadaşlar. İkinci olmak da bence çok güzel yani. En azından öyle dört beş eksi falan yemiyoruz yani. Kupa alalım da. Bu arada bu videoda herhalde şey yapacağız yani. Mega kutuyu açacağız herhalde. Mega kutu hedefim arkadaşlar. yedi bin kupadan mega kutu geliyor. Hedefim bu, bakalım. Çok az kalmış ya. Sonra bakın büyük kutu falan. sekiz bin kupada bu karakteri açıyorum. Bu karakteri pek fazla bilmiyorum. Karakterlerimi göstereyim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike var, Botik, sekiz bit El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carly, Jackie ve Gene var. Güzel karakterlerim bence. yirmi tane karakterim var. Sizce karakterlerim güzel mi kötü mü? Yorumlara yazın. Yorumlarınıza teker teker kalp bırakıyorum. Bu arada tek bu karakterle oynamayacağım. Değişik karakterleri de oynayabilirim. Mesela kimle oynayalım? El Primo ile oynayalım. El Primo'yu ben çok seviyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel bir karakter bence. Hadi sizin için bir el daha çift hesaplaşma oynayabiliriz. Çift hesaplaşmayı ben çok seviyorum ya. Eğlenceli bir mod. Aynı P U B G tarzlı arkadaşlar. Böyle P U B G yani. Böyle savaş oyunu gibi aynı. Öyle tarzlı yani. Ee, kim var? B var onlarda. Ee, B biliyorum abi gene bug oldu bak. Bak gene bug oluyor bak. Bak bak gene bug oldu bak. Tam Poco'nun üstüne bak. Ha geçmedi. Frank var arkadaşlar. Ben Frank'ten çok korkuyorum. Gel şuraya Poco. Ah ya. Bizim karakter Bo ismi. Ya. Abi hep eksi yiyorum var ya. Şu oyunda bir eksi yemesem artık canım sıkıldı. dört eksi verdi ha. Ya abi istiyorsan arttırsaydın be Brawl Stars. Supercell arttırsaydın. Heh, yalan mı diyoruz, arttırsaydın. Ya vallahi billahi var ya. Ciddi diyorum, kapatacağım gideceğim oyunu ya arkadaş. Dur ya, savaş topunu bayağı bir oynamıştık. Onu oynadık. Ne oynayalım? Elmas kapmaca sarabilir. Oynayalım. Çok eğlenceli bir mod ya. Bu arada her modu oynayamayacağım. Normalde oynarım ama videonun fazla uzun olmasını izlemiyorum arkadaşlar. Barley var, Rico var. Güzel karakterler var. Şöyle de bir oynayalım bari. Bu arada gene El Primo ile oynadım. İki tane, bir tane karakter değiştirme. İlk oynayışlarında zaten full Brock'la oynadım. Sonra El Primo'ya geçtim. El Primo'nun canı bayağı yedi bin beş yüzden başlıyor. O yüzden onu alıyorum. O çok iyi bir karakter. Dynamike var mesela. Buranın karakterleri de iyi ha.
İnternet bug'ı arada sırada oluyor abi ya. Ya şu treni bir çekin şuradan. Bu arada arkadaşlar ben buranın tek treninden nefret ediyorum. Başka da hiçbir şey kötü değil. Bence. O yani. Ya tren yolu buraya ne koyar? Savaştayız ya. Savaştayız, trenle uğraşıyoruz. Peh. Allah billahi ya. Savaştayız, trenle uğraşıyoruz. Bu arada yeniliyoruz arkadaşlar. Ne oldu bize? Eksi yiyoruz ha. Bak bak bak, hep benim olduğum yerlerde geçiyor. Ya o ben ne bu trenden trenden çektim ha, gene öldük. Altı tane şeyler var arkadaşlar, elmasları var. El Primo iyisi diyor. Ha onu indirelim. O topla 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 topla. Arkadaşlar bu oyunu var ya çok seviyorum ha. Hops, dokuz elmas da bizde. Arkadaşlar hadi kaç abi, kaç kaç kaç. Da arkadaşlar ben ben kaçayım, onlar kaçmasa bile olur. Bakın arkadaşlar internet sıkıntı oldu. Arada sırada öyle oluyor. Ya ya ya. Aferin aferin, helal olsun be. Çok iyi. Abi öldürmeyin bari. Şu prenses var ya. Şunu indirsem. Aa indiremedim. Niye oldu? Arkadaşlar ya. Kırmızı takım on beş saniye sonra yeniyor. Ay, öyle dalıyorum ki. Ya, tren bir çekil sen şuradan ya. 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 Vur. Uy, son anda ama gene öldük. Ama ya ama gene öldük. Ya o atlamamı ettim en azından ama ya. Essi ettim ya. Tam etmiştim, öldüm ya. Onu almam lazım. Ee, gerçi onu alsam ne fark ediyor ki? Ya ya gene kaybettik. Arkadaşlar kaybettik, kusura bakmayın, ne yapalım yani. Biraz oyun kazandık, biraz da kaybettik. Abi durmadan istek atıyorlar. İstemiyorum seninle oynamayı. iki bin üç yüz otuz dokuz kupa. Herhalde ya, kupa kazanamadık. Olacak bir şey yok. Göstereyim göstereyim size. Bakın dükkanda da bir şeyler daha göstereyim hatta. Spike'ın şeyi falan gelmiş. Güzel şeyler gelmiş. Eğer fazla elmasım olursa burada mega kutu bile açabilirim. Hatta vay. bin beş yüze bir tane mega kutu açabiliyoruz. Arkadaşlar bin beş yüze mega kutu açabiliyoruz. Bir dahaki videoda bu yıldızlarımı yıldızlarımı biriktireceğim ve bu mega kutuyu açacağım. Ama şimdi değil. Video çıkarken değil yani. Birazdan. Bakalım nasıl. Bakalım öyle bir karakterim, bir savaşçım varsa Oo, çok iyi. Jessie ile on beş seviye yaparsam bin beş yüze bir tane mega kutu açabilirim arkadaşlar. Açsam yoksa videoyu burada bitirsem. Bence burada videoyu bitireyim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ne olur bu videoya tam tamına dört iki like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok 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 gene iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.